CHP'nin diyelim ki iktidara gelememesi her şeye rağmen bizim umudumuzu da yitirmemize yol açmamalı. Çünkü artık CHP de öğrenmeli ki yanı sıra demokrasi dediğimiz şey sadece ve sadece sandıktan geçmiyor. Sandıktaki sonuca bakarak hey yaşasın ya da ah mahvolduk değil. Hayır, yok böyle bir şey.
Her seçim sonucu bir başlangıçtır.
Mücadele edeceğiz.
O gün başlanırsa yeni dönemin mücadelesine,
Şimdi bakın mücadeleden ama bir şey söyleyeceğim.
biz onu da yapmıyoruz.
Gene sandık mücadelesinden söz etmiyorum. Şimdi çok aykırı ve uç bir şey söylüyorum ama
Hiç aykırı değil, ben anlıyorum.
bugün Kürt siyasi hareketi nasıl koskoca işte bilmem %40 küsurla gelmiş AKP iktidarını masaya oturtup böyle bilek güreşine tutuyor. Arkasında silahlı bir mücadele var.
Bileşenlerini de koymak lazım.
Hayır, arkasında silahlı bir mücadele var ve onun getirdiği bir gözdağı var.
Silahlı mücadele. Korku var.
Şimdi ben şey demiyorum, ha arkadaş biz de silahlı mücadeleye başlayalım demiyorum.
Yo yo, o silahlı mücadeleyi çektiğimizde o tercih ne olur?
Ama silahlı ya da silahsız, silahlı ya da silahsız mücadele etmek, bedelini ödemek ve gericiliğe, faşizme, baskıya, her türlü çağ dışı ideolojiye, faşizme karşı
O tercihler. Karşı durmak lazım.
bir ödevimizi yapmamız lazım.